Denklemin reel kökü yoksa diskriminantı negatiftir. B kare eksi dört A C küçük sıfır. Yani B kare küçüktür dört A C olacak. B sekiz, sekizin karesi altmış dört. A'da x karenin katsayısı yani bir. C'de C zaten. altmış dört küçüktür dört C. dört ile sağa değiştirirsek on altı küçüktür C. C'nin en küçük tam sayı değeri on yedi olacak. Kökleri bulurken tam kareye benzetmek istiyorum. X kare artı sekiz x artı on altı olsa tam kare olacak. Şurası x artı dördün karesi eşittir eksi bir. Reel sayılarda karesi eksi bire eşit olamaz. O zaman imajiner sayılara gideceğiz. Şöyle yapacağız. X artı dört ya kök eksi birdir ya da eksi kök eksi birdir. Kök eksi bir i demekti. O zaman x artı dört ya i ya eksi i. Buradan x i eksi dört gelir. Buradan da eksi i eksi dört gelir. Şıklara bakacak olursak arkadaşlar D şıkkında olduğunu görürüz.